Hepinize merhaba, nasılsınız? Bugün çok güzel bir hikaye duydum ve bu hikayeyi sizinle paylaşmaya karar verdim. Kaşıkçı Elması'nın hikayesi. Şimdi hikayeye geçmeden önce bunu bir özetlemek istiyorum. Çünkü bu dönemde insanlar çok fazla değersiz olduğuna inanıyor. Çünkü öteki insanlar, kendisinin dışındaki diğer insanlar ona sen değersizsin, bir şey yapamıyorsun diyorlar. Ve o kişi de bunu özümsüyor, kabulleniyor ve bu değersizliği üzerinden atmaya çaba harcıyor. Ve bu durum onu öfkelendiriyor. Bakın, diğer insanların sizi yargılaması, yorumlaması sizin değeriniz hakkında bir bilgi vermez. Gelin hikayeyi anlatayım. Kaşıkçı elmasını bir balıkçı buluyor. Balıkçı buluyor kocaman bir taş ve ne olduğunu bilmiyor. Gidiyor bunu bir kaşıkçıya sunuyor. Kaşıkçı elması alıyor, ona 3 tane kaşık veriyor. Şimdi soru şu. Kaşıkçı elması dünyaca ünlü bir elmas ve paha biçilemez. Ama 3 tane kaşığa alındığı için, satın alındığı için sizce değersiz mi? Efendim, bence değil. Bu yüzden kendi değerinizi anlamak istiyorsanız bakış açınızı değiştirmek zorundasınız. Kendinize iyi bakın ve diğer insanların size verdiği değersizlikten uzaklaşın. Görüşmek üzere.